Hayatında karıncaya basmamış insanlara. Kendim gibi biliyorum. Bak bugün yine bir şeyi. Arıya ağladığımı size söylemiştim değil mi? Karıncayı sırt üstü düşmüş, bulunmaması gerekli olan bir yerde hayatı için namüsait. Derlenip toparlanamıyor. Dışarıya çıkarıp güneşle buluşturduğumda hareket etti. Size yemin ederim, babamın kabirden çıkıp çırpınan bir kelebeği, çırpınıyor bir türlü kalkamıyor. Bulmada bir hayli zorlandım. Dakikalarca yakalamak için. Sonra elime aldım, dışarıya çıkardım. Güneşle buluşturdum. Uçtuğunu görünce birdenbire bir kurban bayramı, bir Ramazan bayramı yaşadım. Yemin ederim size. Ve en son bugün biri sırt üstü düşmüş. Acaba siyah çorabımdan düşmüş bir iplik mi? Korkarak, elimi uzatarak acaba sıktığım zaman incitebilirim diye. Bir hayli baktım, baktım çok hafif kıpırdanıyor. Anladım ki karıncaya benzer o türden. Belki termit. Burada oluyor mu bilmiyorum. Nasıl yakalasam, farkına varmadan çok sıkarsam canı çıkar zavallının diye. Fakat sonra böyle tırnaklarımın ucuyla yakaladım bir yerinde. Çıkardım kapıya koydum, tahtaların üzerine koyunca hemen tahtalardan birinin arasına sızdı. Size yemin ederim annemin mezardan çıkıp gelmesi gibi sevindim. Kime bu insanlar terörist diyorlar? Ben şu kaldırımlarda yürürken belki 100 defa, belki birkaç yüz defa amanın burada karınca olabilir. Dikkatli basın. Çevreme bakmadan yürü. Tükürün o zalimlerin hayasız yüzlerine. Evvela kendim tüküreceğim. Masum insanları derde setip içeriye atanlara, mala mülke el koyanlara ve arkadan bunlara kara kuşu kararla fetva verenlere, hiçbir zulüm yapılmıyor diyenlere ve bunu açıktan açığa medya diliyle ifade edenlere, yapılan her şey binlerce insan haksız, hukuksuz, hak hukuk ayaklar altında çiğnenirken yapılan şeyler gayet adilanedir diyen kara kuşu efendilere.
Bir tek arzum var. Bunu bana yapanlar, bu hizmete yapanlar, idam sehpasına götürdükleri zaman ben de iki defa ruhani reis olarak idamlıkta bulundum Edirne'deyken. İmamken askere gitmeden önce. Bu zulmü, bu haksızlığı, bu itisafı yapan arzumu sorsalar son arzum nedir diye rica edeceğim. Bu zalimleri getirin, tek arzum benim ölmeden evvel gülerek ölüme gidiyorum. Bunların yüzüne tükürmek geliyor. Allah Celle Celaluhu avene-i şeytana bugüne kadar fırsat vermedi. Bundan sonra da fırsat vermesin. Hizmeti imaniye ve Kur'aniyeyi ehli sünnet vel cemaat.